Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide 4. evde İkizler Burcu'nun yorumlarını paylaşacağım. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve her hafta burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. 4. evde İkizler Burcu ve detaylı bireysel etkileri. 4. ev, astrolojide aile, kökenler, ev yaşamı, içsel duygular ve güven arayışı ile ilgili alanları temsil eder. İkizler Burcu, zihin, iletişim ve bilgi ile ilgilidir. Dolayısıyla 4. evde İkizler Burcu yerleştiğinde, kişilik, aile içi ilişkiler, duygusal güvenlik ve ev yaşamı bu ikizlerin özellikleriyle şekillenir. Bu yerleşim, bireylerin ev yaşamlarına merak, esneklik, konuşkanlık ve değişkenlik gibi nitelikler katarken, aynı zamanda kararsızlık, yüzeysellik ve içsel huzursuzluk gibi eğilimleri de beraberinde getirebilir. 1. Aile ve ev yaşamı. 4. ev, aile hayatı, ebeveynler, kökenler ve aile içindeki duygusal güvenlik ile ilgilidir. İkizler Burcu burada yer aldığında, aile içindeki ilişkiler genellikle dinamik, değişken ve iletişim odaklı olur. İkizler Burcu'nun etkisiyle, bireylerin aile ilişkileri genellikle farklı fikirlerin, sohbetlerin ve sürekli yeniliklerin bulunduğu bir ortam halini alır. Çoklu aile ilişkileri ve esneklik. İkizler Burcu, esnekliği ve çok yönlülüğü ile bilinir. Bu da aile içinde farklı bireylerle farklı ilişkiler kurma yeteneği sağlar. Kişi, ailesiyle farklı düzeylerde iletişim kurabilir. Bazen bir aile bireyiyle daha entelektüel, bazen de daha eğlenceli ve sosyal bir bağ kurar. Aile üyeleri arasında da değişken ruh hallerine ve farklı bakış açılarına sahip olabilirler. Sürekli iletişim ihtiyacı. İkizler Burcu'nun etkisiyle, bu bireyler aile üyeleriyle sürekli iletişim halinde olmayı arzu ederler. Duygusal ihtiyaçlarını doğrudan ifade etmek yerine, daha çok sohbet, bilgi paylaşımı ve düşünce alışverişi yapmayı tercih ederler. Aile içinde sık sık konuşmalar ve tartışmalar yapılabilir. Evin ortamı. İkizler Burcu'nun etkisiyle, bu bireylerin ev yaşamı genellikle hareketli, değişken ve yenilikçi olabilir. Evin atmosferi, sık sık değişen fikirlerle şekillenir. Örneğin evdeki düzen veya dekorasyon tarzı zaman zaman değişebilir. Evdeki odalar veya yaşam alanları da sürekli yeniliklere ve farklılıklara açık olabilir. Pratik ve bilgiye dayalı ev düzenlemeleri tercih edilebilir. İkinci içsel duygusal güvenlik ve kararsızlık. Dördüncü ev, kişinin içsel duygusal güvenliğini ve kökenleriyle olan bağlarını da temsil eder. İkizler Burcu'nun burada yer alması, bireyin duygusal güvenliğini genellikle bilgi, iletişim ve dış dünyaya duyulan merakla sağlamaya çalışmasına yol açar. Bununla birlikte, İkizler Burcu'nun kararsızlık ve içsel huzursuzluk gibi zayıf yönleri de bu alanda belirgin hale gelebilir.
Duygusal huzursuzluk ve yüzeysellik. İkizler Burcu, yüzeysel bilgi ve değişkenlikten beslenir. Bu nedenle, duygusal güvenlik konusunda daha kararsız olabilirler. İçsel huzur bulmakta zorlanabilir ve bazen duygusal derinlikten kaçabilirler. Bu, aile içindeki ilişkilerdeki yüzeysel iletişim ile birleşebilir. Duygusal güvenlik için zihinsel uyarı, içsel güvenliklerini sağlamak için zihinsel uyarılara, bilgilere ve sürekli olarak yeni şeyler öğrenmeye ihtiyaç duyarlar. Bu kişiler, aile bağlarını pekiştirmek için iletişime dayalı bir yaklaşım benimseyebilir. Ancak bazen duygusal bağlar, yalnızca mantıklı ve akılcı bir düzeyde kurulur. Aile içindeki kararsızlık. İkizler Burcu, karar alırken kararsızlık gösterebilir. Aile içindeki önemli kararlar alırken bu kişiler, bazen farklı seçenekler arasında gidip gelebilir. Kararsızlıkları ilişkilerinde sıkıntılara yol açabilir. Evin içinde bir konuda karar almakta zorlanabilirler ve bu da onların duygusal güvensizlik yaşamasına neden olabilir. Üçüncü aile geçmişi ve geçmişe duyulan merak. İkizler Burcu, geçmişe karşı belirli bir merak ve araştırma isteği taşır. Dördüncü evdeki ikizler yerleşimi, kişinin aile geçmişini, köklerini ve geçmişinle ilgili bilgileri öğrenme isteğini arttırır. Geçmişe karşı meraklı yaklaşım. Bu kişiler, aile geçmişine ve soylarına dair sürekli bir merak ve bilgi toplama eğiliminde olabilirler. Geçmişteki olayları öğrenmek, ailelerinin tarihini anlamak ve kökenlerini keşfetmek onlar için önemli olabilir. Kökenlerle zihinsel bağ kurma. Aile üyeleriyle derin duygusal bağlar kurmak yerine, kökenleriyle ve geçmişiyle genellikle entelektüel bir bağ kurma eğilimindedirler. Bu kişiler için aile tarihi, yazılı belgeler veya araştırmalarla bağ kurmak daha anlamlı olabilir. Dördüncü evin düzeni ve iletişim arzusu. Evin iç düzeni ve yapısı, bu kişilerin zihinlerini besleyecek şekilde düzenlenir. Evdeki yaşam alanı, sürekli yenilenen bilgi akışı ve iletişime dayalı bir ortam olarak şekillenir. Çoklu iletişim kaynakları ve aletleri. Evin içinde, sürekli olarak bilgi paylaşımı için çeşitli araçlar bulunabilir. Örneğin, kitaplar, dergiler, bilgisayarlar, telefonlar veya internet bağlantıları, evin düzenini oluşturacak önemli ögeler olabilir. Bu kişiler için evdeki iletişim araçlarının çeşitliliği ve farklı bilgi kaynakları evin merkezinde yer alır. Sosyal ve entelektüel etkileşim. Evin içindeki yaşamda sürekli olarak sohbetler, telefon konuşmaları veya yazışmalar olabilir. Aile bireyleri arasında ve komşularla olan ilişkiler de büyük ölçüde iletişime dayalı ve sürekli değişen bir yapıda olabilir. 5. İçsel huzursuzluk ve yüzeysel ilişkiler. İkizler Burcu, doğası gereği dışa dönük, esnek ve değişken olduğundan, bu yerleşime sahip bireylerin bazen ev içindeki ilişkilerde derinlik arayışa girme konusunda zorlanabilirler. Yüzeysel iletişim. Evdeki ilişkiler bazen yüzeysel olabilir.
Çünkü İkizler Burcu, derin duygusal bağlantılardan çok zihinsel uyarılarla ilgilenir. Bu da kişilerin duygusal açıdan yeterince tatmin olamayacağı anlamına gelebilir. Aile içinde bazen daha fazla sohbet ve bilgi paylaşımı olsa da, duygusal bağlar ve samimiyet eksik olabilir. İçsel huzursuzluk, içsel huzur arayışında, kişinin zihinsel uyarılar ve sürekli bilgi edinme arzusu, duygusal açıdan huzursuz olmalarına yol açabilir. Bu, onların duygusal güvenlikleri konusunda zorluklar yaşamasına sebep olabilir. Sonuç. 4. evde İkizler Burcu yerleşimi, evdeki ortamı sürekli değişken ve dinamik tutar. Zihinsel merak, iletişim ve bilgi edinme arzusu, ev yaşamını şekillendirirken, aynı zamanda duygusal güvensizlik ve kararsızlık gibi zorluklar da yaratabilir. Aile içindeki ilişkiler genellikle iletişime dayalı olsa da, bazen bu kişiler için duygusal bağlar yüzeysel kalabilir. İkizler Burcu burada yer aldığında, içsel huzuru ve güvenliği sağlamak için sürekli bir zihinsel uyarıya ihtiyaç duyulur. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.